Şimdi hocam, öğrencinin rehberlik araştırma merkezine gelebilmesi için bir randevu alması gerekiyor, değil mi? Bir randevu alındı, veli tarafından ya da okul tarafından bir randevu talebinde bulundu ve öğrenciyle ilgili randevu alındı. Ee, öğrenci de e, randevu günü ve saatinde ailesiyle beraber rehberlik araştırma merkezinde bulundu. E, geldikten sonra nasıl bir süreç işleniyor? Yani rehberlik araştırma merkezinde neler yapılıyor aslında? Bunu bize anlatabilirseniz çok seviniriz.
Önceki videolarımızda dediğimiz gibi eğitsel değerlendirme ve tanımlama için gerekli evraklardan bahsetmiştik. Bu evrakların hepsi tamamlandıktan sonra bir okul, okul yönetimi, veli ya da on sekiz yaşını doldurmuş zihinsel yetersizliği olmayan birey tarafından RAM'a başvurulabiliyordu. Bunların hepsini sağlandıktan sonra çocuk bize geldiği zaman, birey bize geldiği zaman e, okulun bize çocuğun ne için yönlendirdiğini eğitsel değerlendirme formunu okuyarak önce anlıyoruz. Örneğin öğretmen, örnek vererek gideceğim burada. Örneğin öğretmen çocukta zihinsel yetersizlikten şüphelenmiştir ve eğitsel değerlendirme formunda bunların hepsini açıkça yazmıştır. Öğrenci bize geldi, gerekli iş ve işlemler yapıldı. Ondan sonra biz öğrenci zeka testine tabi tutuyoruz. Zeka testinde e, yapıldıktan sonra performans değerlendirmesini yapıyoruz. Başka bir öğretmenimiz tarafından. Genellikle bunlar da özel eğitimciler oluyor. Bunların hepsini yaptıktan sonra çocukta tanılama işlemi yapılıyor. Peki RAM hangi tanıları koyabilir? RAM'ın koyabileceği sadece iki tane tanı tek bulunmaktadır. Eğer engelli sağlık kurulu raporu yoksa RAM'ın engelli sağlık kurulu raporu olmadan öğrencilere koyabildiği sadece iki tanı bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi zihinsel yetersizlik, ikincisi birinci sınıfın ikinci döneminden dördüncü sınıfın sonuna kadar olan süreçte öğrenme güçlüğü bataryası uygulayarak öğrenme güçlüğü tanısı koyabiliyoruz. Zihin tanısını alabilmesi için sınır zekanın altında puan alması gerekirken öğrenme güçlüğünde bu durum tam tersi. Öğrenme güçlüğünün kendi kelime anlamı bile, yani tanımı bile çocuğun normal ve normal üstü zekaya sahip olması gerekiyor. Yani bunu gerekli koşulu sağladıktan sonra öğrenme güçlüğü bataryası uyguluyoruz. Yani direkt şöyle söyleyeyim, sınır zeka olarak tabir edilen tutar yetmiş iken çocuğun öğrenme güçlüğü bataryasını alabilmemiz için yetmiş ve üzeri puan alması gerekmektedir. Peki diğer tanılar için neler yapıyoruz? Örneğin o öğretmeni çocukta dil konuşma, görme, işitme, otizm gibi tanılardan şüpheleniyorsa eğer RAM'a girir, gerekli incelemeler yapar ve RAM da okulla aynı düşüncede ise bu sefer hastaneye gerekli birime yönlendirilir.
Yani e, RAM sadece zihinsel yetersizlik ve öğrenme güçlüğü tanısını koyabiliyorken diğer tanılar için e, hastaneden alınmış bir çözger raporunun ya da işte erişkinler için çözgerin olması gerekmektedir.
Engelli.
Değil mi? Doğru anladım.
Şöyle söyleyeyim, e, bu yani sadece heyet raporu olması anlamına gelmiyor. Durum bildirir tek hekim raporu da olabilir. Örneğin çocukta öğrenme güçlüğü, yani beşinci sınıfa itibaren söyleyeyim, öğrenme güçlüğünden şüpheleniyor ve RAM'da öğrenme güçlüğünden şüpheleniyor. Psikiyatriye yönlendirilir. Eğer rehabilitasyon eğitimi de istiyorsa aile, yani çocukta öğrenme güçlüğü tanısı koyuldu. Çocuk rehabilitasyon eğitimi de istiyorsa bu, bu sefer engelli sağlık kurulu raporuna başvurmalı. Ama hayır, ben sadece okuldaki resmi tedbirden yararlanmak istiyorum. Bu yüzden e, engelli sağlık kurulu raporu almak istemiyorum derse de durum bildirir tek hekim raporuyla da çocukta resmi tedbir uygulanabilir.
Aslında hocam bu soruya da değinecektim ben. E, RAM'a geldikten sonra iki tane rapor çıkıyor ortaya galiba. Bir resmi tedbir, bir destek eğitim raporu.
Evet.
Bunun arasındaki farkı da anlatabilirseniz yeri gelmişken.
Tabii ki. Destek eğitim raporu, engelli sağlık kurulu raporu bulunan öğrencilerin rehabilitasyon merkezlerinde ayda sekiz saat eğitim görmelerini sağlayan rapordur.
Hı hı.
Ama bahsettiğimiz resmi tedbir raporu ise e, çocuğun okulda tanılamasını yapıldı ve uygun eğitim ortamına yerleşmesini sağlayan tedbirdir. Bu hangi kararları alabilir RAM? Kaynaştırma kararı alabilir, özel eğitim sınıfı kararı alabilir, hafif ya da orta, artık o çocuğun durumuna bağlı. Ee, görme sınıfına gönderebilir ki sadece görme ve işitme sadece ilkokulda açılabilir. beşinci sınıftan itibaren onlara da kaynaştırma kararı verilebilir. Sadece bedensel yetersizliği varsa kaynaştırma ya da özel eğitim ilkokulu bedensel kararı verilebilir. Yani bunlar hepsi resmi tedbirin içinde yer almaktadır.